yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir Pazar, sabah saat dokuz. Uludağ Kirazlı Yayla'dan başlayarak bölgede bir yürüyüş yapmaya çıktık. Yerde ince bir kar tabakası var. Açık alanlarda çok ince bir kar tabakası ve don var. Bu da demek oluyor ki iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılının kış sezonunu açmış oluyoruz. Evet, oldukça sessiz bir orman, açık bir gökyüzü, durağan bir hava ve yürüyüşe başlıyoruz. Buradan ilk olarak Hamur Alanı, sonrasında Kovanlıpınar ve Paşa Çayırı yaylalarına gidip gelmeyi düşünüyoruz. Burası Uludağ endemik türlerinden birisi olan Uludağ Köknar Ormanı. Yani tamamen sadece şu anki bulunduğumuz bölge köknar ağaçlarından oluşmakta. Hatta buzul çağından bugüne hiç bozulmadan gelen bir orman yapısı burada mevcut. İlerledikçe gürgenler orman içinde karışıyor tabii. Gürgen, kayın ve kızılçam, karaçam ormanları. Evet, Uludağ'ın şu anda güney yüzüne geçmiş olduk. Uludağ'ın güney yüzünün başlangıç, e, yaylalarından birisi Yılanlıkaya'dan sonra Hamur alanıdır. Hamur alanı da yıllarca, e, hayvancılık, e, yapılmış olan yaylalardan birisi. Bağlı köylülerinin yararlandığı bir yayla diyebiliriz.
Yaylada iki yerde çeşme bulunuyor. Birisi girdikten hemen sonra sol üst, yaylanın üst kısmında. Diğeri de yaylayı tamamen kat edip sonlarında bir çeşme bulunuyor. Hamuralan'da verdiğimiz mola sona erdi. Şimdi buradan tekrar hareket ediyoruz.
Hamur alanından sonra Kovanlıpınar Yaylası'ndayız. Kovanlıpınar'da hayvancılık yapılan yaylalardan birisi. Yani bu bölgede yine yazın küçükbaş hayvan sürülerini görmek mümkün. Çobanlar bölgede koyun, keçi bakıyorlar. Gittiğimiz yaylada Paşaçayırı'nda daha fazla hayvancılık yapılıyor. Orada bir koyun ağılları da var.
Şey yapayım sana. Tam aradım. Esnaf hayatı.
Alıç Düzü'ne geldik. Alıç Düzü'nden yukarıya dönmemiz gerekiyor. Paşaçayırı'na çıkabilmek için.
Daha soldan da gitmiştik.
O gün mü? Geri döndük.
Öyle mi? Ama aynı izden dönmemişiz galiba. Öyle gözüküyor. Bakarım şimdi de.
Paşaçayırı yaylada verdiğimiz molayı tamamlamış olduk ve şimdi buradan geriye dönüşe geçiyoruz. Kovanlıpınar, Hamur Alanı, Kirazlı Yayla.
Hayır. Arıyla, arıyla ilişkilendirin.
Balala. Neyse.
İstiridye mantarı. Bir istiridye mantarı grubuyla karşılaştık ama bayağı kurtlu.
Dur.
Hı hı. Şu keste bir bak ya. Hı hı.
Dağcı.
Kokusuna bir bak, şunların kokusuna. Hoş kokuyor, güzel kokuyor.
Bakayım. Evet, güzel kokuyor.
Dediğimiz gibi yani bu zaten mantarda koku da bir ölçüde bir belirleyici.
Evet, evet. Çok belirleyici.
Bir ölçüde belirleyici.
Tabii ama çok çok fazla şey kurt baksana.
Evet, evet.
Şuralara baksana. Çok yemiş yani.
Evet.
Bu epeyin epeyin bir mantarı.
Hı hı. Bu çok durmuş.
Ee, buralar aslında bak buralar genç. Bak şunlar genç. Bak görüyor musun?
Çok durmuş sanki.
Bak. Bak.